Hiçbir çiçeğin taç yapraklarını saydınız mı? Bir bahçedeki çiçeklerin çeşitlerini göz önüne aldığınızda sayısız çeşitlilikte alternatif vardır diye düşünebilirsiniz. Ama gerçek şu ki birçok çiçek çoğunlukla 5 taç yaprağa sahiptir. Eğer 5 değilse de başka belirli rakamlar olur. Mesela 8, 13 ya da 21 gibi. Peki bu rakamlar arasındaki bağlantıyı görebildiniz mi? Evet, her rakam bir önceki iki rakamın toplamından oluşuyor. Örneğin 5 artı 13 size 21'i veriyor. İşte bunlar Fibonacci rakamlarıdır. Bu özel sayı dizisini doğadaki pek çok bitkide görebiliriz.
Ağaçlara uzaktan baktığımızda dalların ve yaprakların gelişigüzel, dağınık bir şekilde dizilmiş olduklarını düşünebiliriz. Oysa her ağaçta hangi dalın nereden çıkacağı, yaprakların dal çevresinde dizilişleri, hatta çiçeklerin simetrik şekilleri dahi belirli sabit kurallar ve ölçülerle belirlenmiştir. Her bitkinin kendine özgü yaprak diziliş kuralları vardır. Bitki türüne göre değişen bu diziliş şekilleri dairesel veya sarmal yapı şeklindedir. Bu özel dizilişin en önemli sonuçlarından biri, yaprakların bir diğerini gölgelemeyecek şekilde yerleşmiş olmalarıdır.
Ayçiçeği gibi sık tohumlu bitkilerin yaprakları ise merkezin etrafında sağdan veya soldan dolanırken spiral bir şekil çizerler. Ayçiçeğinin merkezinden dışarıya doğru, sağdan sola ve soldan sağa doğru tane sayılarının birbirine oranı altın oranı verir. Bitkiler ilk yaratıldıkları andan itibaren matematik kurallarına harfi harfine uyarlar. Tüm bu hesap ve düzende Allah'ın kusursuz yaratma sanatının delilleri bulunmaktadır. Allah Kur'an'da her şeyi bir ölçüyle yarattığını şu ayetle bildirmektedir. Şeytandan Rabbime sığınırım. Yere gelince onu döşeyip yaydık. Onda sarsılmaz dağlar bıraktık ve onda her şeyden ölçüsü belirlenmiş ürünler bitirdik.
Mesela elmayı örnek alalım. İkiye böldüğümüzde ortada 5 çekirdek buluruz. Bir çam kozalağındaki spiralleri saydığımızda yine Fibonacci rakamlarının dizisinden bir sayıyı bize verir. 8 ya da 13 gibi. Bütün bitkiler büyürken işte bu matematik kuralına, yani belirlenmiş bir düzene uyarlar. Tek bir çiçeğin varlığı dahi Allah'a iman etmek için yeterlidir. Allah evrende hem matematik bir düzen hem de ihtişamlı bir sanatı iç içe yaratmıştır. Biz de bu üstün yaratılışın delillerini gözümüzü çevirdiğimiz her yerde görürüz.